Anne.
Efendim?
Çıkacak.
Alacağız anne.
Hmm, anladım.
Anladım.
Anne şu burada aşağıda. Anne.
Kakao alalım pastayı.
Tek pasta durdum.
Yani ne alsak mı?
Aşağıda. Şöyle kadar.
Kakao aldım anne.
Şimdi pasta çıkardık.
Tamam, şimdi süt alalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz. Şimdi biz bir dışarı çıkacağız arkadaşlar markete. Şöyle bir üzerime bulursam şöyle şunu giymeliyim çünkü dışarısı gerçekten soğuk. Şimdi dün kardeşimin doğum günüydü aslında. Ona bir şeyler de alamadım. Birazcık da zor beğeniyor zaten. Bir şey de alamadım. Pasta da almadık. Şimdi birazcık değerli olsun diye aslında pastayı bugün arkadaşlar Yaman'la elimizde yapacağız. Akşam da zaten e, hastaneye gittiler arkadaşlar. Babamın bacağında bir ağrı vardı. iki üç günden beri yani gitmiyor. E, ona şey yaptılar. Hastaneye gittiler. Zaten kutlayamazdık da zaten. Ben de düşündüm ki gideyim dedim. Yaman'la beraber bir pas, şey alalım, kek alalım. Onu böyle pasta yapalım. Akşam da geldiğinde Yaman çıkartır falan dedim. Daha böyle anlamlı olsun dedim. Öyle şimdi markete gideceğiz dediğim gibi arkadaşlar. Alışveriş yapacağız. Zaten kaç günden beri diyorum böyle şeye gideceğiz falan. Şöyle de yanıma şeylerimi alıyorum arkadaşlar. Poşetlerimi alıyorum. Çantalarımı. Bunlar daha sağlam oluyor ama ya. Bir de şöyle çantamı koyayım. Yaman'ı da hazırladım arkadaşlar. Tam böyle kapı çaldı. Ee, karşı e, komşunun oğlu şey yaptı. Dedik aşağı ineceğiz. Yaman da gelebilir mi dedi. Oyun oynayacağız falan. Ay çok tuhaf oldum. Yani benim oğlumun artık arkadaşları olacak. Gelecek benden izin mi isteyecekler şimdi? Valla çok enteresan oldum. Ee, değişik oldum gerçekten. Ee, ama dedim e, Yaman pek böyle oyun oynamayı biliyor ama hani onlar daha büyüktü biraz arkadaşlar. Bilmiyorum hani oynayabilir mi falan. Ona dedim işte dedim hani Yaman daha küçük. E, oynayabilir misiniz dedim. E, onları da hallederiz abla dedi. Bakalım. E, aslında diyorum ki markete giderken bıraksam mı diye düşünüyorum ama aklım da orada kalır hiç bırakmadığımda. Şimdi o çocuklar da birazcık e, bir tık büyük. Şimdi bana kızacaksınız biliyorum ama gerçekten şimdi hiç bırakmadığım için nasıl oynarlar bilmiyorum. E, çocukların üzerine yük de bırakmak istemiyorum. Çünkü markete gidip, gidip geleceğim. E, bir şey olsa hani hemen e, ulaşamazlar bana. O yüzden ben dedim ki markete gideyim geleyim ondan sonra oynayın dedim. Bakalım. <laughs> Öyle yapacağım inşallah. Yani değişik oldum gerçekten ya. Şimdi beni anne olanlar daha iyi anlar. Bir de böyle e, çok böyle duygusal olan insanlar daha iyi anlar. O, bu, bu bile bana mesela büyük bir şey geliyor. Benim oğlum büyüyor artık. Hani e, arkadaşlar olacak, çevresi olacak, gidecek, oynayacak vesaire. Tabii ki bunlar çok güzel bir şey. E, bugünleri görmek de tabii ki de istiyorum. Ama bir yandan böyle bir duygusallaştım. O yüzden arkadaşlar bir çok e, kalmadan zaten Saat de bayağı üçe falan geldi. Bugün yine ufak tefek işlerim vardı. Hızlı hızlı onları hallettim. Bir de video ile uğraştım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim telefonum hala bir sıkıntılı. Videoyu e, çıkartamadım şeyden, uygulamadım falan. Biraz onunla uğraştım derken saat birazcık e, uzadı. Yaman'ın da yemeğini yedirdim. Karnını doyurdum. Şimdi beraber bir güzel gidelim. Sorunsuz bir şekilde gelelim. Güzelce pastamızı yaparız inşallah. E, neyse dışarıda tekrar görüşürüz. <laughs> Bunlardan süt alacağız.
Anne.
Efendim?
Şitacak.
Alacağız anne.
Hmm, anladım.
Anladım.
Anne şu burada aşağıda. Anne.
Kakao alalım pastayı.
Tek pasta durdum.
Yani alsak mı?
Aşağıda. Şöyle kadar.
Kakao aldım anne.
Şimdi pasta tek aldık.
Tamam, şimdi süt alalım. Şöyle eve geldik arkadaşlar. Valla bizim bekliyormuş. Ne yapıyormuş?
Sonra şunu aldım.
Dışarı çıktık, bayağı hava güzeldi. Şöyle de şunu aldı. altmış lira para verdi şuna ya.
Anne on beş aldı. On
Yani bu küçük e, bakkal tarzı yerler var ya, büyük marketlerden daha pahalı.
ama on beş için.
Niye ya? altmış liralık neyi var şunun? Bir dur bakayım. Ay dönüyor ya bu kendi kendine. Ha. Dur. Al. Git içeri anneciğim. Şöyle ekmeğinizi falan aldım. Dışarı çok sıcak. Soğuktu. Ee, ben markette arkadaşlar Yaman'a vermiştim telefonu. O da böyle video çeker gibi bir şey yapmış. Konuşmuş ama tam çekememiş. Artık onunla idare edin. Şöyle kekimizi aldık. Muzlu yapacağım. Muz aldım şöyle. Ay her şey o kadar pahalı ki arkadaşlar vallahi. Şöyle üç tane soğan aldım arkadaşlar. Normalde soğan patates alacağım dedim. Patates iki tarafta da yoktu. İki markette. Ee, soğan da yoktu. Böyle kötüleri kalmıştı. Dedim en azından bugünlük üç tane alayım dedim. Ee, şöyle krema aldım. Sütümüz, sosumuz ve şöyle de pasta süsü aldım üstüne arkadaşlar. Bunlardan koyacağız bakalım üstüne. Hemen yapmaya başlayalım. İnşallah yetiştiririz çünkü saatimiz de geliyor artık. Şimdi hemen hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Önce şu şeyi, kremayı yapacağım. Dolaba atacağım onu. Şöyle de tabağım var. Bunu bu tabağıma koyacağım pastamızı. <laughs> Ne yapıyormuş dedim bu ya.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne. Anne bunu bunu başla. Bunu başla.
Ee, Yaman'ın bu tarif yaptığı videoları çok seviyor musunuz arkadaşlar? Artık böyle e, onunla yapacağım inşallah. Evet şöyle bunu koyalım. Çok olur mu ya? Aslında bir tane mi yapsam?
Hmm.
Ay ne güzel kokuyor.
Yeşilmiş. Bunu mis kokuyor. Hiç düğme basıyorum. Süt aç.
Evet.
Dedim niye düğme basmadım? Anne bana, anne bana düğme açar.
Bunu da yapayım. Her defasında. Bir tanesi az gelir gibi geliyor bana ya. Bu da genelde çok oluyor ama. Ay.
Aymışmış.
Elimi kestim.
Anne. Bu da ben demedim.
Görmek mi istiyorsun?
Ay dedim. Elini testim. Sonra, sonra demedim. Ana.
Dur.
Açtım. Açtım var.
Oo, bayağı oldu bu. Biz bunun gerisini yeriz Yaman'la. Böyle tutacağım bir yere. Hadi onu ye, başla artık. Güzel, güzel kokuyor. Değil mi? <laughs> Seni gidi. Bunu dolaba koyuyorum diğerleri hazırlanana kadar. Bu da iyice kendine gelsin.
Ayşe denedim.
Evet. Şimdi hemen bunu da koyalım. Şimdi şey yapmadım. Bir dakika anneciğim.
Anne bana tarla burada.
Çok güzel kokuyor. Çok.
Bunun için çok süt toyacaksın anne.
Ay bir şey almayı unuttuk. Üzerine yazı yazılan o şeyler vardı ya. Ondan almayı unuttuk ya. Baktım hatta renklerine falan baktım. Ne renk alsak diye. Ay unuttum valla.
Balonu duvara.
Valla şimdi geri gidemem de. Neyse artık.
Bana değil.
Bunu hemen yapayım atayım ki arkadaşlar böyle kendine gelsin.
Bana çok soyulma. Sonra dökeceğim.
Bunu hemen koyuyorum. <laughs> Yaman ya. Vallahi Yaman tam bana çekmiş. Ya yapışmış mı bu?
Bana, bana protect.
Efendim anne?
Bana protect. Olur. Elim pis oldu anne. Şunu da yemem.
Daha neresini yiyeceksin zaten onu?
Ana şaba bak.
Al şunu sil. Allah seni ne yapmasın.
Anam. Allah'ım.
Bu da çikolata zaten. Dur.
Anne.
Efendim?
Elim dinonos oldu şişi.
Hii, eli dinozor oldu bunun oğlumun ya.
Anne elim temiz. Elim temiz şimdi.
Şöyle.
Şöyle.
Şimdi.
Ben hastaneydim.
Dur anneciğim.
Ben
Şöyle. Elini sakın bastırma anneciğim.
hastaneydim.
Kekimizi ıslayalım.
Anne dur dur.
Hepsini dökmeyeceğim annem, dur.
Anne sana söyledim.
<laughs>
Dur dur. Çabuk dur.
Hepsini dökmeyeceğim anneciğim. Buna da koyacağız ama. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Dedim. Küçük burada. Burada tanıma.
Şöyle ıslansın arkadaşlar. Bu arada biz de hemen şöyle muzlarımızı doğrayalım. Al bakayım ayaklarını. Aa, yaptı bana. Al ayaklarını, ayak, ayaklarını. Al bakalım.
Anladım.
O şekerini alır mısın anneciğim oradan?
Vay. Teyzen teyze.
Evet.
Kim o?
Kimmiş o?
Kema. Dede. Dede dede.
Dede mi? Dede mi geldi?
Dede dede.
Böyle bir taraftan şeyi hazırlıyorum.
Oha kuşları yoma.
Bunu unutmayayım da.
Dale.
Vallahi geri gidemem bir daha.
Iyu. Iyu. Nena.
Hatta olmuş, onun altını kapatayım, bu da soğusun.
Beno.
Tamamdır. Bunu da şöyle kapattık. O soğusun. Ee,
Böyle bu kesin.
şöyle şey mi doğrasam acaba? Küçük küçük doğrayayım bence. Şeyin içindeyken bu büyük büyük geliyor ya ağza, hiç sevmiyorum.
Hiç elim tesme. Ay hiç elim tesme. Elim tesme.
Yok annem, dikkat ediyorum.
Anne.
O öyle bir an kesti.
Tamam elim tes.
Biliyorum. Aa, bir tane öpeyim. Tamam, sen de beni öpme artık.
Kaçtı.
Oh. Ne güzelsin sen ya.
Şimdi bıçak alacağım.
Ne güzelsin. Al.
Tek tek. Mis.
Çok güzel değil mi? Mis yap bakayım elini.
Mis mis.
Biz kime pasta yapıyoruz şimdi?
Evet. Ay bana bana.
Teyze. E, teyzeye yapıyoruz şimdi. Peki buradan iyi ki doğdun teyze der misin?
Evet.
Söyle bakayım.
İki tane ev.
<laughs> Ebru diyor vallahi, hiç teyze demiyor. Ama o kameraya bakarak de ki iyi ki doğdun teyze de.
İki tane ev.
Seni çok seviyorum de.
Seni çok seviyorum.
Öyle yapma annem, anlamazlar ablalar. Sana pasta yapıyorum de.
Sana pasta yapıyorum.
Elini öpücük böyle böyle yap.
Ee,
Oh! Ne kadar çok öptün sen öyle teyzeyi. Kıskandım.
Taşındım ben de.
<laughs> Sen de kıskandın.
Dedim anneyle gelme.
Kesmeyeceğim annem. Şunu da yapayım, hatta daha iyi olur arkadaşlar. Bol bol koyarız. Çok da böyle abartmak istemiyorum. Böyle hani güzel olsun diye bir şey çok koyduğun zaman arkadaşlar o da kötü oluyor.
Abart sana abart.
Ama bak yine başladın sen ya. Çok konuşuyorsun. Beni konuşturmuyorsun.
Ay ben çıkın.
Kaynana kılıklı ya.
Ay hadi.
Al al onu da ye. Hı?
Anne yine muzun. Yine nasıl yine. Açışı.
Ha, dinozor mu oldu ellerin?
Yine nasıl?
Ama dur şimdi silemem, bekle.
De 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 de.
Dokunma bana.
Ham.
<laughs> Sen var ya sen.
Elim bir şey.
Al bunu da ye.
Ey anne elim bir.
Tamam bunu ye. Hı.
Bana.
Çok da tadı yokmuş bunun ya. Neyse çikolata tatlandırır onu.
Mister tadı.
Dur anne. Şimdi.
Puuu.
Ay.
Çıkın.
Aman kırılma. Şöyle. Bunu eline sürme, tamam mı anneciğim?
Ben bu sıcak.
Evet anne.
Ben sıcak. Elimi.
Bu soğusun.
Ben böyle sıcak demem demem. Yanacağım. Ana soğudu elle.
Şeyi nereye koydum?
Anne ben yiyeceğim.
Bir dakika anne, böyle yiyemezsin.
Baba. Anne baba.
Önce bir pastayı yapalım, sonra ye.
Anne çok dökme.
Efendim. Ben sana bırakırım anne. Bunu teyzeye güzelce yapalım.
Çok dökme. Hı.
Yok.
Bir şey olmasa.
Ay bana şöyle beş olacak. Beş o.
Ne yapacağım?
Beş hemen şeyde top.
Bir <laughs> dakika öyle olmaz. Onu şimdi yiyemezsin.
Yedim hemen nerede kalsam. Hadi bir de kaldı. Çekin hemen. Ay hayatımda çok mu? Elimde beş olacak.
Dur bebeğim.
Yedim bak yedim.
Ama üzülüyorum ben.
Bak yedim.
Üzülüyorum ama ben.
Yedim.
Şöyle. Anneciğim. Lütfen.
İki tane evi. İki tane evi. Anne tercih söyle evi. Kim bunu al.
Dur
Şimdi ay ay çiçekti. Hadi hadi ben gidiyorum.
anneciğim.
Ben benim. Yes. Ay yine bir dakika yapacağım. Ah annem. Ama adam ben söyledim. Ay sen de. Ben çok bana bana bana.
Bir dakika anneciğim.
Bana dinle orada. Evet. Bana ben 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 ben.
Ondan mı isteyeceğim? Ama yine çok anneciğim. Bak lütfen sana.
Ben şimdi çok almadım. Anne yine. Anne.
Efendim?
Ama bana baktı ortada. Ama bana ne baktın bana?
<laughs> Ablalar sana mı bakıyor? <laughs>
Evet, evet.
Peki sen ablaları nereden görüyorsun? <laughs> Gözükmüyorlar ki.
Buradan da. <laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Bu da tam bitti. Bitti bu tane bu da Hadi muştari hadi yine muştari yine.
Olsun.
Yine muştari.
Oo, bayağı kalın sana.
Oo, bitti. Oo, benim benim. Oraya çeşit oldu.
Yapma niye öyle?
Ne pis oldu.
Şey yok, ben çalışacağım.
Şeyden değil. Ne şöyle şeyden.
Şimdi bunları üzerine mi döksem diye düşündüm. Sonra üzerine çikolata sosu döksem. Sonra süsleri koysam.
Çok aldım ben de. Şuna çıktım. Acaba.
Çikolatalar altında mı kalsa diye düşündüm. Ay muzlar. Bakalım bu soğumuş mu?
İki döndün evi. İki döndün evi.
Ağza burnuna bak. <laughs>
Ben ayırım.
Bu biraz daha soğusun arkadaşlar, sonra yapalım. Şöyle bunu dolaba koydum arkadaşlar. Birazcık bekledi. Ee, sosum da soğudu. Şimdi yapalım bakalım. Şeyleri de içine koydum arkadaşlar. Şöyle sosun altında kalsın yani. Şunları koysam. Bakar mı acaba? Şöyle yanlarına kıracağım.
Bunu hemen dolaba koyacağım arkadaşlar. Bir güzel donsun. Akacağı kadar aktı. Çok da böyle şey olmasın. Şöyle. Bu süsü şimdi koymayacağım arkadaşlar. Bu donsun çünkü bu içine girerse böyle eriyor bu. O yüzden bunu en son atacağım. Pastamız şimdilik bu şekilde. Şöyle. Hemen atayım donsun arkadaşlar. Hiç daha fazla şey olmasın. En son tekrar gösteririm size. Peki bunu dibiniz kimler seviyor? Ay bu bitterli miymiş? Ay gerçekten bitterli sanki bu. Ben hiç aceleyle bakmadım. Hı hı. Yok değil. Bir an bir acı geldi. Neyim? Pastanın son işlemini de yaptıktan <laughs> sonra arkadaşlar bunu yıkamaya alabiliriz. O zaman donduktan sonra akşam Ebru geldiğinde görüşmek üzere. Pastamız şu an şöyle arkadaşlar. Üzerine artık süslesem mi diye düşünüyorum. E, hatta şöyle evde mumlar vardı. Yaman'ın o şeyde bir, bir sürü mum almıştım. Şöyle mumlarımız da var. Onları da koyacağız ama ne zaman geleceği tam belli değil. E, o yüzden kesin yapsam mı bilemiyorum. Çok erir mi onu da bilemedim aslında. İçinde bakmazsa gerçi şey olmaz herhalde ya. Hayır, içinden gitmiş ya.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ebru.
Burnu güzel.
İyi
Ya sana böyle
Evet gel.
İyi ki doğdun Ebru. Kim yaptı pastayı?
Ben bunu fındıktan
Heh.
Şunu şöyle.
Ben.
Gel bir sarılayım önce, sonra sarıl.
Ben işte.
Ay beraber üfleyeceğiz.
Tamam beraber üfleyin hadi.
Gel. <laughs>
Anne kapıyı kapatsana, şeyler mumlar geliyor.
Teşekkür ederim. Hadi.
Sen de çabuk çıktın, hadi üfleyin.
Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Üfle.
<laughs>
Kim yaptı bu, bu sürprizi bana?
ben.
İyi ki doğdun oğlum senin.
Oh.
Şöyle tekrar göstereyim. <laughs>
İyi ki doğdun oğlum benim.
Ben onu yiyeceğim. Hiç, hiç kesme.
Tamam, önce bir teyzeme sarıl. İyi ki doğdun teyzem de.
İki tane
Teyze. <laughs> Bir tane öpücük alayım, öpücük. Oh, bir de burada.
Burada.
Yaman.
Ali şimdi yaka yakası.
<laughs> Al şöyle.
Bana yok mu bana?
Sür Ebru'yu hadi.
Ben de istiyorum. Ben de yemek istiyorum.
Ondan değil, şu şeyden sür.
Pastadan sıra.
Pastadan sür.
<laughs>
<laughs>
Güzel sürpriz oldu sana.
Oldu mu?
Ağzına.
Tamam hadi bir de ben...
Yapma.
<laughs> Canavar oldun yani.
Aa.
<laughs>
Daha yapma.
Yaman.
Bir de şuraya.
<laughs> Burnuma ha? En güzel burnum.
Şuraya bir de. Heh, tamam.
Aa.
Ben nasıl öpeceğim onu şimdi? <laughs>
<laughs> Bak kameraya bak.
oğlum.
Kameraya bak, görsün.
İki de bakın oğlum.
Heh.
Gel.
Nasıl öpeceğim?
Alttan.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi ki doğdun aşkım. <laughs>
Dur, bulaştırmadım değil mi sana?
Size sarılın.
Olsun, yapacak bir şey yok. <laughs>
Isırmadın sileyim ben.
Yaman.
Gel buraya. Bay bay yap şimdi.
Bye bye.
İyi ki doğdun teyze de. <laughs>